Sizlere kolsuzluklar vaat ediyoruz. Sizlere ölmeyi vaat ediyoruz. Sizlere sonunculuğu vaat ediyoruz.
Şimdi birinci olacağız.
Sizlere silahın sekeceğini tutamayacağımızı vaat ediyoruz. İlk dakika öleceğimi vaat ediyorum. Arkadaşlar vaatlerim bunlar. Beklentiyi karşılayacağım.
Ora peki birinci olmamız yok mu?
Sondan olacağız Berat'cığım inşallah.
Hayda.
Tükenmişlik sendromu.
Ondan değil.
Bu kanalda o var. Tükenmişlik sendromu. Hadi Berat. Woohoo! Nereye atlayalım?
Prison.
Hadi atlayalım ya. Ulan biz buraya oraya ben nereye atladım? Erken atladım. Atlayamayacağız oraya. E şuraya gidelim bari. Şey oynayacağız ama. Neydi oyun ismi o? Az önce söyledin.
Ge- şey. Project.
Project değil yok ya. Var ya böyle kare kare dikdörtgen dikdörtgen.
Ne diyorsun Onur abi?
Eski oyun görüntüleri kötü. Dinamit var, evleri patlatıyorsun.
Don't Starve.
Ha ne dostlar var?
Ha Minecraft, Minecraft.
He, Minecraft.
Kötü kötü eski oyun ne?
Hayda.
Burada Wolfteam bilenler bir elini kaldırsın.
Oo. Kardeşim ben A K istemiyorum ya. Onun yerine bunu.
Vallahi beni de sıktı. A K A K nereye kadar ya? Gel, biz neredeyiz biliyor musun?
Neredesiniz?
Bak bakayım bir yukarı.
Siz nasıl oradasınız lan?
Şimdi Mehmet geliyor mu? Bak araba var burada. Aşağı atlayacağız şimdi. Ora bizi izle. Gelişimi izle.
Melekçim görüşürüz kardeşim. Kendine dikkat et.
Buradan aşağı atlayacağız Mehmet, haberin olsun. Ora bir izle bizi. Geliyoruz. Ya Allah bismillah.
Allah uçuyorlar gördüm.
Oy! Oh! Oh!
Ben de beş dakika konuşmam Emre'cim, yani ne demek ya?
Allah! <laughs>
Kaç dakika konuşmamız lazım onu da söyle de. Şimdi bilmiyorum. Ha, biz alandayız. Hatta alanın ortasındayız.
Hmm.
O zaman
Dans. Ne demek çanta değeri yok oğlum, sen ne biçim orası?
aha araba. Yok araba değilmiş, fırtınaymış.
Ne arabası? O şey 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 şuraya adam indi. Şeyle paraşütle.
Şey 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 şey.
<laughs> Adam indi.
Berat o zaman baskına.
Geliyorum. Dağlardan çekilecek adamlar.
Hop. Ben baskına geldiler. Arka tarafa bakıyorum. Evin içinde. Şurada. Tak. Bir. Şurada. Şu pencerede. Mehmet sen onunla ilgilen de ben onun abinin yanına gideyim.
Kolum yok. Arkamda adam var, tırsıyorum. Aklım çıktı. Niye oldu lan?
Geldim. Girdim içeri. Düşersen trade'imi alırsın.
Kardeşim ben bilmediğim kelimeleri almam.
Gördüm. Düş. Bir düştü. Bir tanesi de alt katında. Üst kattaki düştü. Arkadaşını kaldıracak. Ana.
Berat bomba geldi bize. Alan, alan bombası Berat.
Oo! Sen o arkadaşını kaldıracaksın. Gel buraya. Geçtim ben karşıya ya.
Gider mi lan bu? Gitmedi.
Ne yapacağız?
İrem görüşürüz kardeşim.
Oo!
Aha nerede o?
Ta şurada. Benim işaretimde. E ben bunun buna söve.
Arada kaldık.
Gel, gel.
Berat çatıda mı?
Hayır. Oo! Yardım, yardım.
Oo.
İki kişi, iki kişi.
Neredesin?
Oo! Arkamdan da sıkıyor. Bir yedi. Bir şu- Ben var ya öyle bir yere girdim ki Allah belasını versin ya.
Berat gel buraya gel. Ne oluyor lan orada? Niye oluyor öyle ya?
Arkada sıkışıyorlar.
Yapma.
Benim karşımdaki çıktı lan. Adama sıkıyorum. Sen deminden beri göstermeyip şimdi mi çıktın? Namussuz. Ben sana tek atacağım.
Ne oluyor?
O yedi, ben de yedim. Alan bizde gene. Göstermiyorlar ya. Oradan motor mu geliyor? Aa Bere arka senin taraf sislenmiş.
Evet evet orada ben birbirle, birbirlerine girdiler dedim ya.
Ya, şurayı kollasanız ya birini arkayı. Ben de şunları rahat rahat sıkayım.
Ben alt kata indim ya. Senin sıktığın yeri göster bakayım bana.
Senin az önce sıktığın yer işte ya. İşaret, işaretim var orası. Araba geldi bize. <laughs> Allah Allah.
Alan hep bize attı.
Lan havam. Ölse de gitsek gibi Miren hayda yakıştı mı? Şimdi burayı salacağım, buradan gelecekler ya. Hep bundan sonra alan bize vermez. Sudan çeker çünkü.
Bizde.
Aa alan bizde.
Orada abi seninle ilk gittiğimiz yerden adam gelecek.
Ulan ne bina tutmuş be.
Ulan az önce on dokuz hayatta diyordu, şimdi yirmiye çıktı.
on dokuz gene.
Az önce düştü.
Yani yerimiz fena değil. E, aynen aynen Berat, adamlar şeyle geldi. Canlandırılmışlar. Lan.
Hasbinallah.
Ulan daşı vuruyoruz daşı. Kolum yok. Onu kaldıramaz herhalde ya. Ay Allah'ım. Oğlum.
Evet yine bizde. Bomba çekti biri.
Ben çektim ben. Şey burada şeye vuruyorum. Hancım selamlar, hoş geldin.
Molotof.
Ben atıyorum ben.
<clears throat> Nice.
Şu aşağımızda adam var da. yedi bir. yedi iki. Ulan. Adam iki tane yedi düşmedi. Bu aşağıdan geliyor bir tanesi. Later. Şurada gelecek ama oraya ama vuramıyorum. Çok saçma bir yer orası. Bak şuradan adam gelecek Berat.
Molotofum var.
Şurada şurada. Şimdi şuraya geçti.
Gördüm.
Lan.
Gördüm. Görüyorum. Yandı.
Göster oğlum. üç mermim kaldı. Ya bu. Hadi inşallah. yedi kişi kaldı. üç biziz, dört. Alabiliriz oyun. Avantaj bize. Al, al, alan hala bizde. Yani ucundayız.
Bir dakika, mavi alan attı.
Bombanız var mı?
Yok.
Bomba olayı değildi. Bomba maç kazandırır şimdi. Berat sen alt kata doğru in. Oradan çıkacağız ya. Kendine coverlık bir yer bırakırsın.
Şu
Aha. Kapıdan gelecek Mehmet. Mehmet kapıdan gelecek. Çıkma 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 çıkma. Arkadan çık. Gelme. Şurada sarıda iş adam var. Soldan gelecek. Soldan çıktı ağaçta.
lan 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 oğlum.
Mehmet sol sağ sol sağ sol sağ. Sağ yakın sağ çıktı. Solda. Canı yok. Helal be.
Aldı. Evet, evet. Ya. Easy. Hadi Mehmet. Hadi nasıl Mehmet?